Vallahi kardeş kesene bereket, ben bir Özkan'ı döveyim. Ulan dallama. Sen kimsin lan beni şikayet ediyorsun? He? Ya işte öyle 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 adamı öyle adamı indiririm aşağı işte.
Aman aman.
Ne oldu lan, senin mi canın istiyor? Gel buraya. Ha şeref polis gördü. Aa!
Aa, ya dayı ne uğraşıyorum ben de, sal artık beni.
Aa! Memurum şikayetçiyim. Aa, dövdüler beni.
Ya ben ben burada iş yapıyorum, ne
Şikayetçiyim memurum. Yumruk
Aa!
Kalk ayağa kalk.
münasebet. Ya ben iş yapıyorum, iş yapıyorum.
Kalk ayağa kalk kalk.
Kendini kandırıyor.
Memurum. Memurum, siz beni kamuya yolladınız ya.
Aa!
Aynı kamuyu vermişsiniz bu arada.
Aa! İkisi de beni dövdü.
Siz ayıp ettiniz.
Ya adam kan ya kandırıyor bizi ya,
İkisi de beni dövdü. Aa!
Arkadaşlar
kandırıyor.
Ben şikayetçiyim memur bey.
Ben de ben de şikayet kandırıyor.
Bana iki tane yumruk attı.
Aa!
bakın şu an
Yerdeydim, yeni kalktım.
Aa! İkisi de beni dövdüler.
Ya ne münasebet, kandırıyor ya.
Sağlı sollu daldılar bana memurum.
arkadaşlar yani şu an size az bir ceza verdim ama inanın bana.
Aa memur. Aa!
Ya memur bey yalancı ya. Rık, rakı içmiş kafayı bulmuş ya.
Kalk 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 kalk. Sesi bile normal halinden daha iyi. Kalk.
Evet, rakı içmiş kafayı bulmuş ya.
Gel sen benimle bir gel siyah çanta.
Ya memurum vallahi böyle bir şey yok ya.
Bak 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 nasıl hemen kendine geldin de sen az önce dövmüşlerdi seni.
Ya memurum iki tane vurdular bana bunlar ya.
Gel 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 benimle gel gel. İsminin niye Vladimir olduğu belli. Şöyle bir araca bin istersen.
Memurum nereye gidiyoruz?
Gel.
Memurum beni götürmeyin ya.
<laughs> Bin araca bin.
Tamam memurum bir daha yapmayacağım. Söz.
Bakkal <laughs> ekmek mi alıyorsun?
Tamam memurum bir daha yapmayacağım söz.
<laughs> Sen bin arabaya bin.
Memurum kimseye ellemeyeceğim söz.
<laughs> Sen binsen arabaya.
Memurum yapma gözünü seveyim ya. Memurum bir daha söz kimseye ellemeyeceğim memurum.
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun ya?
Tamam. Vallahi bir daha kimseye ellemeyeceğim.
Ben seni az önce dövmüşlerdi. İki kişi sağlı solu sıkıştırmışlardı.
Ya dövdüler de işte ben bir daha yapmayacağım böyle şeyler. <laughs> Memurum söz. Kimseye ellemeyeceğim.
Ya memur bey bırakın yaşlı başlı herif ya.
Ben şikayetçiyim bu arada. Ee, benim kamu cezam varken nasıl dövebilirim kendisini?
Allah'ından bulsun ya. Ya Allah'ından bulsun ya, bırakın ya.
Siz biliyorsunuz.
Yaşlı başlı herif.
Yaş,
Tamam tamam tamam.
Şuna bakın ya.
yaşlı mı?
Arkadaşlar siz e, görmezden gelin.
Tamam özür dilerim arkadaş. Arkadaşlar. Özür, özür,
Kabul etmiyorum. Şikayetçiyim.
Arkadaş bu akşam biraz
Şikayetçiyim.
özür dilerim.
fazla soğan yemiş.
Şikayetçiyim. Şikayetçiyim. Ben şikayetçiyim.
Fazla soğan yemiş kendisi.
Özür dilerim kardeş.
Ben kişisel haklarımı kullanarak şikayetçiyim.
Kusura bakma. Kardeş tamam affet bir daha yapmayacağım.
Ayağımı öpsün barışayım.
Abi beyefendi öyle bir şey yok maalesef.
O...
O zaman şikayetçiyim.
Ya arkadaş dövdürecek kendini bana ya.
Ayağını niye öptürüyorsun ya?
Ya dayı kalk.
Manyak.
Bundan kaçsam nasıl olur ya? Kaçabilir miyim acaba? Mem Memurum benim de kamum var ya.
Vladimir gel.
Şunu bitireyim de.
Tamam hadi bitir sen kamunu.
Tamamdır.
Bir kamu
Ben kaçarım abi. <laughs> Ben kaçarım abi. <laughs> Ben kaçarım abi. Ben kaçarım abi burada.
Takip ediyor mu beni? Kim lan peşimden gelen? Kim lan bu? Vay memurum.
Vladimir selamünaleyküm, ne haber?
Memurum benim burada kamum vardı da onu yapacağım ya.
Ne, senin kamun bayağı uzamış ha, gel.
Ya memur.
Selamlar.
Memurum yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Gel gel. Sen bayağı ciklet gibi uzadın biliyor musun?
Yapmadım ben vallahi bir şey yapmadım ya.
Bir şey yapmayan adam kaçmaz.
Ya kaçmadım ki, benim kamuyu buraya vermişler memurum ya.
Bak sen Allah'ın işine.
Ya memurum yapmayın ya.
Gel. Ben sana az önce bin dedim.
Me
Keşke binseydin.
memurum cepte beş kuruş yok. Gidip mermer toplayacağım daha ya. Vallahi cepte beş kuruş para yok.